Sen bana niye vuruyorsun ha?
Bu topu kim ister?
Anne. Neyi?
Bunu atayım.
He, onunla mı oynayalım?
Yok, onu oynayacağız.
Tamam, at onu. Onu, onu buna at.
Onun adı bu mu?
Bunu at. Efe. Efe. Bunu at. Efe. Efe. Ben sana diyorum. Efe. Bunu şey yeşil çocuğa at, bu bizim.
Efe değil onun adı. Adı çocuk mu?
Şey.
Efe abi onu Mert Ali'ye atar mısın?
Efe abi onu Mert Ali'ye atar mısın?
Video çekiyorum.
Atarım İbo'cum. Al.
Mert Ali.
Dördümüz oynayalım mı?
Mert Ali.
Oynayalım.
<laughs>
Birbirimize top atıyoruz.
Sen de mi oynayacaksın?
Hadi. Beril abla
Mert Ali o top bana getirsene.
İsmini biliyor musun?
Ne?
Biliyor musun?
Bak şuraya gitti, şuraya.
İsmimi biliyor musun? Beril.
Beni.
Bir söyle.
Beril.
Delil diyor. Bir söyle.
Beni.
Ne?
Ya Beril diyor.
<laughs> Beli.
Bak B.
Kuş nerede ya?
Ne?
Beli.
Yatıyor musun sen?
Sude Beli.
Hayır, o Sude yok. Beril.
Beril.
Beril. Sude Beril.
Beril, Beril. <laughs> Allah Allah.
Hadi voleybol mu oynuyoruz?
Evet.
Voleybol değil ama tam. Ben çünkü oynarım.
Ya işte elimizle tutup atacağız.
Ha, tutmalı mı?
Hadi.
Ah!
Bana. Bana.
Ortaya atacağım. Böyle ortaya atıyorum bazen onlar yakalıyor.
Tamam.
Bak Ece'nin
Al sen.
kaleci gibi oldum az önce. Bak mesela şimdi sen topu tut.
O, oğlum ka- kaleci diyorum bana atlıyorsun lan.
Bak şöyle yapıyorum. Yapıyorum.
Anladım. Ha. At hadi at.
Sen de mi ortaya atacaksın?
Evet.
Benim nerede? Benim ben bir namaza gideceğim. Leyla ablam.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Sare.
Tamam.
At böyle şuraya.
Anne tam, tam, tam benlik ortam anne.
Ben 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 buraya kaçtım çünkü siz şey oynuyorsunuz.
Hı hı.
Anne.
Ben buraya kaçtım. Top bana gelmesin o zaman.
İzle biz oradan. Ah.
Anne. Anne top nerede? Şey, şunu sakla, eve giderken alacağım.
Ah.
Tamam.
Ha.
Geldik. Aa, çocuk öldü.
İbo sen mi şey yaptın?
Şaka yaptım.
At hadi at.
O, yeşil, yeşil at.
Zor niye demişsin?
Yeşille oynamayacağız. Bununla oynayacağız.
Tamam. Bunu al. Yapma.
Hmm, hangi?
Mert Ali.
Nereye atsam? Aa bakın şurada kuş uçuyor.
At hadi at. Aa nerede?
Al.
<laughs> Şakacı İbo seni.
Al.
Aa inek uçuyor, inek uçuyor.
Bir de.
Sana.
<laughs> İnek uçmaz.
İbo'ya getir. İbo'ya.
O zaman niye baktın?
Abi sen kuş ama kuş uçuyor, inandırıcı birazcık. Çünkü zaten
Ay.
Hadi. Bana abla bana.
Abla buraya ab Sana mı?
Bir şey de birbirimize atmayalım.
Ona at, ona, ona at.
Sen, siz de birbirinize atmayın. Çünkü ben de atamıyorum.
Tamam tamam. O zaman hanginizi atayım?
Çaprazımızı falan yapalım.
Ver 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 ver.
Ortaya falan atalım. Güzel oluyor. Ben ortaya atacağım bazen.
E hadi dasta. Dur. Çıkar mısın?
Her zaman, her zaman bana atıyorsun ama.
Sare edeceğim.
Ama ama sert atma, tutamıyor.
Yavaş at.
<laughs> Ben.
<laughs> İbo top için ne yapıyorsun?
Yakala.
Oh, parmağımı kırdı.
Dikkat et.
Kalk. İyi misin?
Parmağım sakatlandı.
Ha, bu mu?
Şu.
Bu.
Evet. Orta parmağım sakatlandı.
Anne ne oluyor ya?
Ya. <laughs>
Bir şey olmuyor. Krem az oldu bana.
Orta parmak dediğim budur.
Seviyorum biliyorsun.
Ee,
Çok ayıp İbo.
aa. <coughs> Ben.
Gel sana.
Ben. Ben.
Gel sana. Gel söyleyeyim at.
Ben.
Dur ben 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 alacağım.
Bana.
Tamam.
Allah kaç.
Geldi Allah'tan.
Bu telefon nerede?
Hmm.
Bir ver bakayım.
Annem telefon bende değil.
Ay!
Şu telefon mu?
Nerede? Sare telefon orada bir yerde. Uyursana aşkım.
Ne eğlenti?
Hadi. Şimdi Mert annenin yerine koymuş. Aa abla video çekiyor musun? İyi fark ettim.
İbo'yu da gösterin.
Banana, banana.
Ne demek onun anlamı?
Ben nereden bileyim?
Anne bana ne demek bilmiyorum.
Tahmin et, tahmin ediyordun.
Ya anne söyleme.
Muz. Banana demek muz demek.
Artık öğrendin.
Banana.
Ay korktum ben.
Gol. Banana. Hadi bana at.
Ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bunu boya açacağım sana.
Aa, aa.
Mert Ali, bu ablanın ismi ne? Ablanın ismi ne?
Benim ismim ne? Benim ismim ne? Benim ismim ne?
Onun ismi, onun ismi Mare.
Benim ismim ne? Ya İbo sus.
Onun ismi Mara.
Benim ismim ne?
Mare, Mare.
Hayır.
Ya Maye diyor İbo, aferin sana ya.
Tare.
Taye mi?
<laughs> Sare dedim,
Sare.
Taye.
Tare dedi.
Çak.
Tarih.
Sare.
Tare.
Sare.
İbo, İbo senin gerçek ismin
Tare.
Sare.
İbrahim değil mi?
Tare mi?
Tamam.
Yaye ne ya?
Ben hep İbo diye duyduğum için.
Tare ne ya?
Biz de İbo İbo.
Yaye ne ya lan diyor.
Ya durun, hanginizi atacağıma karar vereceğim.
Tek İbrahim mi?
Evet.
Ya.
Herkes mi öyle diyor, tek siz mi? Hani ailede.
Yok, herkes de şey, bizim çevrede aile yani halalar, amcalar nasıl
Ee, e, küçük bana.
Aa!
diyoruz, onlar da öyle diyor.
Ha, ben hazırlıyorum.
Sadece okulda İbrahim diyorlar.
Anne. Bana.
Evet.
O da değişik geliyor.
Aa,
Evet.
banana.
Aa!
Arkadaşlar mesela da gelince mesela senin baba İbo biliyor musun?
Gözüme geldi. Geldi. Gözüm
Evet.
İbo evet.
acıyor.
İlk
Gözüm acıyor.
Banana.
zaten ben İbo diye duyduğum için İbo dedim.
Evet.
Ay.
Aynen.
Allah yaptığın oldu mu ya?
<laughs>
Mert Ali yeşil topu al sen.
Hayır. Bak şurada. Bak şurada. Ne oldu ya?
İbo dikkat edin.
Ananas.
Bana.
Hazır mısın?
Banana.
Ya.
<laughs>
Banana. Atma atma.
Ortaya atacağım kim alırsa.
Atma atma atma.
Bana at Mert Ali.
Mert Ali.
Ortaya atacağım kim alırsa.
Ha. Uğradım ya mesela.
Ama
Ne yapıyorsun bu?
Mert Ali yapma. Mert Ali. Git al.
Ho Holliyan Ali.
Hadi hadi hızlı ol.
Hmm. Büyük kafa.
Büyük kafa ne ya? Ben de vermeyeceğim.
Büyük banana.
Benim. Bu benim.
Küçük banana.
Ya küçük bana ne ya? İbo sarı sarı gidiyor.
kuşu çıkartalım mı?
Evet.
Ne?
Videodayken şu çıkartıyoruz.
Ne dedin?
Kuşu çıkartalım mı?
Hayır.
Sen korkuyor musun?
Kapıyı kapatacak mıyız?
Ee, olur yani kapatalım.
Böyle bir yere falan gitmesin diye.
Korkuyorsan çıkartmayalım.
Korkuyorum.
Ya çıkarsana.
Ama ama tek bana yaklaşmasın.
Aa, böyle olmaz. Ne yapalım biz?
Ha.
İple mi tutacağız onu İbo'ya yaklaşmasın diye?
Hayır bu
Tamam kaç.
Sen geldiğinde ona bakma, o senin yanına gelmez.
açsın aç.
Tamam.
Ona bakma böyle yap.
Tamam dur. Abla alsana.
Aa! Anne anne anne.
Dur çıkarma dur.
Tabii.
Tamam.
Telefonumu nereye koyacağım?
Ne çorabım?
Telefonumu nereye koyacağım? Video çekmek istiyorum böyle.
Gel buraya koy. Şunun önüne.
Az önce de onu koydum. Oo, tam çekiyor bir de. Allah bismillah.
Dur gel şuraya koy.
Anne çorapları.
Bak kuş geliyor gel.
Bu sene ne golü var ne asisti var.
Hoppa.
otuz beş otuz altı yaşına geldi. Ama yetenekli oyuncu sayısı azaldı Alanya'nın
Gelsene hadi ya.
Oyun da ayrıldı, Golde Augusto ayrıldı.
Abla, aa, uçuyor.
Çare arıyor.
Dur.
Ab
İbo şey bağırma. O korkacak.
dört puan önde.
Abla benim.
Normaldir ama son iki maç berabere.
Anne. Anne, az önce şey, hani çocuk var ya taşınan.
Maçlarda son dört maç berabere. Son altı maça
Sakin.
Tamam.
Sakin.
bakarsan bir galibiyet, A Z
Beni öptü.
Bir şey
Alkmaar
Beni
diyeceğim.
Gel.
Benim elime
açtı.
Dur.
alsam ne olur?
Bir şey olmaz gel.
karşı karşıya terfi edebildi.
Bana da bana.
Ligde puan farkı düştü.
Tamam.
Bana da.
Korkuyorum.
Form grafiğine bakarak konuşuyorum.
Bana da bana bana
Korkma korkma.
Dur bekle.
bana.
Ama
Elini uzat.
Korkma sen ben
form grafiğine bakarsan da bu düşüşü zaten Okan Buruk da zamanında
Bana bana bana. Kaçıyor ben.
Tamam korkma bağırma.
Anne bir anda geldi ama
yeni çözümler diyordu.
Havayı değiştirmek istedik, evet.
Havayı değiştirmek istedi. O da söyledi.
Teşekkür ediyorum. Bir reklama gitmem gerekiyor.
Değil mi?
Ya şey gibi uçuyor böyle sinekleri var ya.
Tamam tamam. Bağırma İboş, bağırma, korkar.
Ya. Anne şöyle yapabilirim böyle gelip.
Yok.
İçimden geldi. En güzel doğum günü hediyesi.
Ya gidiyor.
Aa, kendini açıyor mu?
Evet, evet açıyor.
Aa, kendi yuvasına girdi.
Bak siz bağırıyorsunuz diye. Bak, bak kendine kapatı bir de.
Korktu herhalde.
Ya gelsin ya.
Bak. Aa, olamaz böyle bir şey.
Normalde içeri hiç girmiyor ama korktu sanırım.
Olabilir.
Evet, çocuklar bağırmışlar çünkü.
Sakın bağırmayın.
Sakın bağırmayın.
Normalde de kapatıyor ki sokmayalım diye içeri.
Herkes geliyor.
Görüyorsun. Küçücük böyle nasıl anlıyor ya.
Evet. Mesela biz de içeri sokacağımızda böyle yakalamaya çalışıyoruz. Direkt anlıyor, hemen kaçıyor.
Evet, doğru doğru haklısın, evet.
Yanımıza falan gelmiyor bilerek.
Şimdi bağırmışlar, çığlık atmışlar diye
Alsana.
Evet.
o şey gitti.
Elime gelmez ki.
Bak gel.
Ama çığlık atma Sare, korkma.
Tamam.
Hiçbir şey yapmaz sana, hiç.
Mert o zaman.
Bekle bekle.
Aa!
Korkma.
Anne saçıma kondu.
Tamam, korkma.
Korkarsan gelmez.
Elimi işte ben başka yerime gelmesin benim.
İbo, sen korkarsın bence.
Anne bir deneyeceğim.
Ya çok korkunç çığlık atarsın.
Allah!
No.
Gel.
Abla. Kafasını şöyle atması normal mi?
Ya kafesine giremezsin.
Kafası, az önce kafasını şöyle attı.
Ya ya.
Normal mi?
No.
Giremezsin kafesine. No no kafes, no no kafes.
Şöyle attı, normal mi?
Normal. <laughs>
Aa kuş dili konuşayım mı? Meger haga baga. Meger sagara ga agar tagaş oga laga lagım baga.
Kaka. Kaka.
O ne dedi?
Mugun sugundu gan magan. Magan magan.
Baya.
Sagun mugun magan magan.
Evet değerli izleyiciler, artık son bölümdeyiz
On, ne dediniz şu an?
Şöyle sevmek istiyorum.
programda.
Ben Sare.
Öyle sevdirmez ki.
Galatasaray maçı kadrolar ekrana gelsin. Hocam siz bir şey söylüyordunuz başlarken.
Ha ben ne dedim?
Okan Hoca ile ilgili de e, şunu söyleyeyim.
Ben Sare.
E, tabii eleştiriler e, doğal olarak onlarla ilgili olacaktır ama ben
Ben e, merhaba ben Sare, arkadaş olalım mı dedim.
Hmm.
e, dozajın e, sınırı çok aştığı birçok yorum gördüm. E, bunu da mutlaka dillendirmemiz
Limon.
Elini uzat gelir.
gerekiyor. Yani biz de yıllardır futbolun
Ama korkma. Şey
Çığlık
içerisinde yaşayan
çıkarma. Aynen
atma.
insanlarız.
çığlık atma.
Ve e, bu başarıların ne kadar zor şartlarda
Ama kafam çok kötü kondu ya.
Ama kafaya konuyor ki bak Mert'ininkine de konuyor.
teknik adam açısından elde edildiğini en iyi bilenlerdeniz.
Gel Mert'e.
O açıdan yani Okan Hoca'nın e, sanki hiçbir şey
<laughs>
Öyle yapma.
yapmamış, iki senede Galatasaray şampiyon yapmamış, bu sene bu kadar
Mert'e dur. Gel.
Ay, anne onu
bu seviyede e, puan
Limon.
öldüreceğim.
farkıyla yine lider teknik
Limon gel. Dur Mert
Öldüreceğim onu.
adam değil,
dur öyle.
Gelmek
sanki sanki çok sıradan,
Dur
istemiyor.
bir maçı kaybederse hemen gönderecek şeklinde bir e, eleştiri süreci ve algı sürecine de
anne. Kaçmıyor. Ay öldürdüm seni.
Açayım
Gel.
Yani çok üzücü. Futbol açısından da
Elini uzat.
Sare, ama çığlık atma.
üzücü, futbolumuzun marka değeri açısından da çok üzücü.
Eğer korkarsa içinde böyle çığlık atma, yoksa gidecek.
Kulüp açısından da üzücü. O zaman başarının tarifi nedir? Kimin ve başarının değeri nedir?
Bak.
Kuşu çıkardık ya.
Yani ne yaparsanız size e, sizinle alakalı e, tolerans gösterebilir
Gelmiyor. Böyle uçtu burada bir şeyler yaptı. Hiç elime gelmedi.
Sare'ye versene.
noktasında da yani bilmiyorum yani.
Bir tane daha var.
Mesela Manchester City
Tamam,
Dur sen omzuna koyayım mı eline?
e, yirmi üç puan fark Yani.
Elime koysun, saçımı çıkıyor.
Yani e, beşinci sırada Şampiyonlar Ligi.
Gelmiyor mu? Bana İbo sessiz ol.
İbo sen korkacaksın.
Şampiyonlar Ligi'nden de elendi. Şimdi Guardiola'yı tartışıyorlar mı?
Sana mı gel?
Manchester City taraftarları
İbo İlk sana
İbo sen
hashtag atıyor mu falan?
vereyim sonra İbo'ya.
Yani neticede biraz o açıdan bakmak lazım. Evet, bu sene başarısız.
Elini uzat ona doğru.
Ama biliyor ki yani bu sene yeniden bir takım inşa edip yeniden
arkaya gitti. Kaçıyor ya.
Kaçıyor.
Dur ben alayım mı? Benden vereyim.
Ama da değil.
Dur ama dur oğlum.
Evet.
Sakin olması lazım.
Yani öyle bir durum da var.
Gel sakin ol, sakin ol.
İki elini de yere koy.
Teşekkür ediyorum. Bir e, veda vakti geldi.
Buradan.
Maçın devre arasında ve sonunda
Şuradan. Getir elini.
Benim bayramım.
tekrar birlikte olmak dileğiyle.
Ama diğer yerine
Ya kaçıyor.
Gel. Korkmuş biraz.
Biraz çok bağırdığımız için kafama bir kon çığlıkla bağırdım.
Baktınız mı?
Evet. Kafama çok kötü kondu ama hiç elime gelmiyor.
Senin kafana konuyor evet.
Süper Lig'de önceki sezonlara ait maç özetleri
Ya kafama konuyor.
Benim küpelerimi siliyor.
beIN Sports Arşiv
Normalde konuyor ve benim küpelerimi falan
Sare'nin kafasına çekti, çığlık
Kaçırdığınız
oynuyor.
attı.
istediğiniz maçlar, unutulmaz derbiler, muhteşem goller YouTube'da
Böyle böyle yapıyor. Korkma ama, tamam mı? Git sen
Elim
elinizin
alsana.
titriyor.
altında.
Sare hissediyor, korkma.
Süper Lig'e dair dev bir kütüphane.
Evet. Gel İbo, sen korkmazsın. Bir şey yapmıyor.
beIN Sports Arşiv YouTube'da.
Aslında İbo daha çok korkuyor ama.
Dur İbo.
Evet.
Dur. Gözlerini kapa.
Koyma.
Kafasına koy Efe.
Kapayma.
Oğlum gel kafanı.
Şuraya gitti.
İbo.
Aa bak şuraya gitti.
Ee, parmağını
Dur sen kafanı.
Biraz etti.
Parmağını uzatsın Efe elini orada.
Kaçıyor ki nasıl ya?
İbo sen kaçıyorsun işte.
O zaman niye diyorsun bana ver?
Anne kafamı, kafamı versin demiyorum, elimi versin.
Sare elini uzat gelir. Uzat. Ama bağırsan gelmez.
Evet Sare.
Bağırdığın için falan hiç gelmez.
Elini uzat.
Kafana koyayım bak, seni sevdi.
Ya çok korkuyorum ya.
Kafayı koyma.
Vaz mı geçsem acaba?
Ama sakın bağırma, tamam mı?
Dayı.
Oğlum hadi ya.
Bekle.
Elini bir de biraz yukarıya getir.
Çiçeği hep yedi baksana kenarlarını yedi.
Tamam sen bir şey yapmayacağım ama elime bir şey yapma.
Aa,
<laughs> Kovalıyoruz artık buraya gelip.
Sana gelecek değil mi?
Ya sen oradan at, ben buradan.
Yok sıkıştırmayayım bir dakika.
doğru. Söyleyince de hiç aklıma da gelmez.
Ama sen çekiyorsun.
Ay bok yaptı.
Dikkat etmedi bile gerçekten. Normalde dümdüz gerçekten.
Bakayım. Nerede?
Sol üstüne attı.
Çok şey yaramaz davranıyor
Nereye?
Böyle siyah bir şeydi, küçük.
diyorum. Biz mesela Mert Ali ile yerde oyuncaklar
Toptu.
Abla. Nereye?
geliyor, o da oynuyor bununla.
Attı sonra buraya bir yere.
Geliyor bunlarla oynuyor. Şunları kaybetti mesela bir tanesi.
Bok mu?
Evet evet. Kaç kere oradan buraya geldi, direkt burada
Ya öpme beni.
Mert İbo'yu sevdin
oturuyor.
Evet.
mi? Sarıl İbo'ya.
Abla bir peçete getirsene.
Sarıl.
Hayır, şöyle küçücüktü. Hani şuradaki şey var ya, bunun gibi.
Sen nereye Efe? Nereye batırdı?
İbo sana sarılmak istiyor.
Ben de
İstemiyor musun?
Aa gidiyor.
Ben çok korkuyorum, ben yapamam.
Sessizlik. Bugün benim en günüm.
Niye korkuyorsun? Hiçbir şey yapmaz.
Hayır.
Tabii siz şey, çığlık atmadığı zaman hiçbir şey yapmaz.
Abla bir gelsene. Sırtımda var mı?
Merteli bırak çocuğu.
Anne ne?
Yok.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sarılacak mı? Sarılacak mı sana?
Buraya.
Sarılsın, seni sevdiği için sarılmak istiyor.
Omzuma falan bak.
Tamam, istemiyorum Merteli.
Ben elime almak istiyorum ama
Gel.
Sarı bak.
korkuyorum işte.
Bak.
Ya.
Çok seviyor böyle abileri. Ayrılmak istemiyor.
Az önce geldi beni öpüyor.
Ha.
Bağırma, bağırma, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ya gelmişti.
Bize geldi.
Çok sakinim. Sakinim.
Ee, bir kere Serkan'la.
Sakinim yavrum. Sakin. Limon sakinim ben, gel.
Baş, başka çocuk utanır.
Evet, söylemişlerdi.
Bu yok, ona yoğurt yedirdim, işte
Yok oynayalım.
Şey yapma.
burger mi şey mi hatırlamıyorum, bir şey çikolata mı yedirdim.
Şey yapma. Bekle.
Rahat rahat oturdu, Serkan utandı, şey yediriyor ona.
Evet. Hayır. Allah.
Dedim valla benim İbo beş buçuk yaşında oldu, hiç kimse yedirmez onu.
Elimi
Ve
Bağırma sakın
ısırıyor.
hala ben yediriyorum.
bağırma.
Ben yedirmesem bu çocuk bir şey yemez.
Kim voleybol oynayacak?
Aa.
Ama hep çünkü ben öyle alıştırdım onu.
Kim voleybol oynayacak? Ben.
Mesela Sara şimdi daha büyük oldu,
Siz ikiniz
Bağırma.
paylaşını yiyor.
oynamayacak mısınız voleybol?
Aldı.
Ama böyle küçükken bir
Bir dakika, o zaman
Kameranın
böyle
karşıya geç, ama atamıyorum.
önünde yapmak istiyorum. Önünde.
Sevmiyor yemeği.
yiyor
Gel.
Karşıya geçsene ya, ama atamıyorum.
Biraz yukarı kaldır, seni de görsün.
ama bundan çok hafif bir şey yani poğaça, simit, evet böyle bir şey
Gel.
Gelir misin bir dakika?
seviyor topu.
Ya ama kaç.
Dur bekle.
Aa kapı açıldı.
Lan kafama, kafamdan geçti.
Mesela şey arkadaşlar bir şey getiriyorlar, dağıtıyorlar.
Geçer o, her yerden geçer.
Yiyecek hiç yemez, almaz, beslemeye de koymaz, eve götürmez.
Ellerim titriyor.
Hadi.
Bir şey olmaz ki.
Mesela öğretmen paylaştı bugün.
Bağır.
Mesela bir arkadaş e, poğaça getirmiş.
Gelmeyecek. Gel. Bağırırsan korktuğunu anlar.
İbrahim yedin mi? Yok. Niye?
Ay şuna.
Ben sevmiyorum.
Getir elini.
Tadına bakmak istemedim. Evet.
Zaten belli, çok zayıf.
Aa konuşmuyor sanki.
<laughs> Sağlıklı olsun da tabii
Dur,
Evet çok
öyle
bana
istiyor.
Bak ot gelmek
fırlatayım mı?
Bizim evde de e, bu
istemiyor.
Bak.
yaşlardayken çok sınıfın en
Al.
Korkma, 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 korkma.
küçüğüydü.
Hı hı.
Zayıftı falan, pandemide besledik.
Gel.
Aha.
İbo.
<laughs> Sonra onlara yetişti. <laughs>
Al elimi ama.
Bizim Sara çabuk şimdi işte aldı
Ya almaya korkuyorum.
Nerede kuş?
biraz toparladı.
Burada.
Da.
Bekle bekle, tamam.
Serkan, ben Mert'in bezini değiştirmeyi unuttum galiba.
Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz.
Merteli bir gelsene.
Bak.
Evet. Yapıyor.
Merteli.
Ne bakıyor? Bakma bana, korkuyorum abicim
Hadi.
Ya.
ya.
Efe.
İstiyor musun?
Efe.
Aslında bu bir sene falan oldu.
Bıraktım.
Ne zaman yavruydu?
Kendi atamıyor.
Merteli bir yaşında falandı.
Sarıl bana da bir şey olmaz.
Bir buçuk bir
Bak üşüdüm.
Aa.
buçuk iki yıl oldu.
Kim de sürmedi?
Sen de mi oynayacaksın?
Üşüdüm ben de.
Ne?
Sen mi
Üşüdüm.
Gelecek
oynayacaksın?
Oynayayım mı?
ama.
Abla şu niye kapalı baksana.
Üşüdüm, üşüdüm.
Böyle elini uzat, biraz
Üşüdün mü?
At, İbo at.
Evet
Ben şurada
tırnakları batıyor
bak.
şey yapmak istiyorum.
ama.
Ee, yüzünü göstermek istiyorum o yüzden.
O da oynuyor. Ya, tutamadı.
E tamam aşkım öyle olmuyor.
Ama korkarsan
Bak,
Kaka yaptın mı?
o seni şey yapar.
son şansın. Son
Gel
Yok
şansın.
şurada, burada.
kokuyor.
Son şans.
Bak.
Anneye git değiştirsin.
Tamam. Son şansın bak. Gördün mü bezini?
Bak hemen geldi.
Yakala.
Oo Serkan.
Korkma, tamam mı?
Yatak odası değil mi?
Yok müsait.
Yakalayacağım.
Lavaboda.
Bir.
İyi, tamam gel.
Yapma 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 yapma.
İki.
Gel senin bezini değiştirelim.
Tamam.
Gel. Unuttuk bezini.
İbo da, İbo da gelsin, İbo da o da.
Aa İbo sen de gel İbo.
Ay bana gitti.
İbrahim sen de gel.
İbo.
İbo hadi.
Git arkadaşla beraber. Yoksa bizi değiştirmek gitmiyor.
Efe, Efe sen de gel. Efe hadi hep beraber.
Aa, ne yapıyor?
Dur anneciğim ama değiştirmemiz gerekiyor.
Bir şey yapmıyor. Nerede?
Hayır. Çok korkuyorum ama.
Efe. Hadi İbo da geliyor.
Çok dolmuş anneciğim ama altını geçer hadi.
Ama bak bağırma, tamam mı?
Sen elime koysana.
Korkma.
Elime koysana.
İbo sen de git İbo.
Sen arkada elini al.
Al onu sen de git. Hadi gidelim de.
Beril abla gibi koy.
Fırlat.
Az önce elime koydu ama.
Gel. Gel korkmayacaksın.
Ya olmadı dur.
Hemen değiştirip geleceğim.
Bir daha yap.
<laughs> Ve hayattaki şanssızlık.
Bak bir daha. Böyle yap.
Kaçıyor ya.
Aa gidiyor. Ayağımı.
Aferin benim oğluma.
Tam bir tık daha alta kalacak.
Hadi bakalım. Hemen değiştirip
Bak ayağımın şurasına doğru.
<laughs> Ya sen nesin ya?
Tamam. Ama erken kaldırdın ayağını.
Korkma Sara, korkma.
Bakın geldi.
Bir daha dene.
Geldi. Merhaba.
Korkma sakın, tamam mı?
Korkma.
O bir şey yapmıyor.
Korkma sakın korkma.
Bak ben ben de
İnanmıyorum.
Dön dön
alıyorum.
Korkma.
kameraya göster.
Hadi.
Sakin ol.
Bir şey yapma sakın, bağırma, tamam mı?
İyi, sakin dur.
Saçıma gelmesin yine.
A- alayım mı?
Benim de omzuma gelsin.
Yok kalsın.
Sakin dur. İbo sen de korkacaksın.
Al dediğinde alırım.
Az kaldı kafaya aldıracak İbo şimdi.
Dur dur dur.
Evet.
Çıktı değil mi videodan?
Hadi.
Çok güzel. Bir kez daha ist- Oha onu kuş sandım ya.
Dur. Alacak.
Gel yanıma gel, yanıma gel. Sen çok sen arkadaş olalım. Arkadaş olalım.
O da kız.
Gel.
E bizim kedi de kız.
İsmi ne sizin kedinin?
Bizim
Pamuk
Yapma yapma yapma.
Korkma.
Asya. Pamuk Asya.
Pamuk Pamuk Asya. Seviyor musun kediyi?
Korkma.
Hadi at.
Isırıyor
Koş.
Korkma.
ama anne.
Tamam korkma, bir şey yapmam.
Atla.
Ya, yapamıyorum. Şöyle yumurtayı da atacağım.
Ah! Çok tatlı gel.
Aa.
Ya gelsene elimin üstüne gel.
Melih şuna yardım et.
Gel buraya. Gelsene buraya delireceğim.
Tamam bağırma ona, bağırma. Bak. Tamam tamam. Bak çığlık atın diye hemen gidiyor.
Anne ama çok hızlı geliyor. Normal gelsin ben rahatım.
O biraz öyle kalsın, korktu biraz. Bir beş,
Ya kal.
Benim telefonu götürdün mü abi sen?
beş dakika kalsın sonra şey yaparım.
Anne, ay baba az önce
Telefonu
Almadım, bilmiyorum nerede.
koluma aldı.
nereye koydum bilmiyorum ki.
Böyle gezdi.
Bak bak burada.
Bekle.
İçer Efe.
Burada burada.
Ablanın odasına baksana
Ya
Baba bak aynada.
içeride.
orada ya yatak odasında.
Kapıyı kapatsanıza.
Neye bakayım?
Şeyde mi?
Baba bak kuş aynada.
Şarj telefonu.
Tamam oğlum bir şey olmaz. Maç
Efe.
Kapıyı kapatın.
başlamak üzere ha.
Malik Efe.
Telefonları şey kızım kapat telefonu. Kumandayı ver.
Wi-Fi zaten kapalı.
Wi-Fi'yi kapat, kapat oradan telefonu zıplamayın. Şimdi maç izleyeceğiz. Hadi.
E, ku, e, baba ben kuşumu böyle gezdiriyorum. Gelsene ya.
Sare.
Ha.
Kızım onu kapat onu. Telefonu kapat onu.
Hayır.
Şeyime yaralı göstereceğim. Ya anlaşma mı ya?
Anlaşılma.
İbo sen bir şey yapamazsın. Öyle bir korkutuyor ki sen dayanamazsın. Ben korkuyorsam sen nasıl dayanacaksın?
Gel.
Şey, Sare telefonlardan Wi-Fi'leri kapatalım.
Abla.
Ya kapalı kapalı.
Açılmıyor bak.
Abla.
Sizin yüzünden açılmıyor.
Baba senin Wi-Fi'nin kapalı mı?
Baba kapalı değil.
Ben de kapatıyorum.
Yok.
Değil.
Kapattım.
Kapa baba. Ben de kapayım.
Kapalı baba. Açtığında kapalıydı. Video internet getirmiyor hem de.
Dur ben de kapayım. Kapadım ben.
Öyle mi öyle? İlk başta hiç alışamam diyordum.
Tamam.
Dur dur çıkar şimdi.
İlk başta elimi sokmaya korkuyordum ya.
Ha tamam.
Normal kumandadan da ses ver biraz.
Alalım mı?
E, İbo, Sare bak
Hı.
Biraz
internetiniz açık olduğu için çekmiyor.
Mert'in videosuna
Ya açık değil.
Kimsenin telefon elinde değil.
Mert Ali gel.
Anlamıyor musun? Açık değil.
Tamam.
Birisi öne geçsin.
İyiymiş o güzel.
İyi şimdi.
Ben kapattım, belki ondan gelir.
Ben yerden oynayacağım.
Tamam.
Ben yerden atacağım.
Gel Mert, sen de oyna.
Hadi bak. Hanginiz yerden atacak?
Efe abi verir misin? Gelsin ya.
Hanginiz yerden atacak?
Sen at.
Ama bu soru tamam mı? Korktu biraz.
At.
Sen. Mert Ali.
Yer, yerden dedi.
Kaşısın kendini bir dakika.
Mert Ali yer, yerden mi atacak?
Öyle değil mi?
Yerden atacak mısın?
Onun ismi Mert değil. <laughs>
Ay Ali. Ay Efe.
Gel.
Ali.
Efe mi?
Efe yerden atacak mısın? Yerden mi atacaksın?
Bilmiyorum. Neyi?
Topu.
Evet.
Tamam. O zaman geç yere.
Paylaştım sonra.
Bir dakika dur.
Şuraya.
Formula birden tenise ve daha fazlasına. Spor dünyasının sosyal medyadaki nabzını Keşfettik'te tutuyoruz.
Kafana gelsin mi?
Kafama.
Bak.
Gel.
Keşfettik hafta içi her
Gel sakin kuşum benim.
Hemen veriyorsun.
gün yirmi birde beIN Sports Haber'de.
Ama sakın korkma. Ah. Kendin al. Bir şey yapmaz.
Alıştı Sare bence.
Gel.
Sana korkma sakın.
Gel.
Sen biraz uzat kolunu.
Gel de.
Gel de.
Gel.
Aa gitti.
İman gelir misin?
Islık yap.
Ay ıslık yapamıyorum.
Vereyim bir dakika.
Gel. Aa, gel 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 gel. Anne fotoğraf çeksene.
Hemen hemen hemen.
Anne fotoğraf çek anne hemen.
Bir dakika bir dakika.
Eğil sen biraz kamera görsün.
Ya anne ya.
Tamam.
Tamam bir daha git, bir daha çek.
Gel
Sare.
Sen, ya, sen yerden
gel gel. Gel.
Temizlikçi
oynamayacaksın.
Yavaş çekme.
ablayla konuştum diye
Gel.
Oyuna başlıyoruz.
Bir dakika. Bir dakika.
Gel bak.
Yerden mi?
Anne.
Ayakla mı?
Sare.
Hayır sen, sen bak burada olacaksın.
video yapıyor video.
Ne yapıyorsun sen?
Yani
Burada.
Sen ne tatlısın ya.
Şey ne yapıyorsun? Elimi ısırma. Isırma. Elimi ısırma. Aa hapşurdu. Hapşurdu bu benim yüzüme.
Yok yok.
Ben O şey.
Kime attı?
Ee, sen bana atmıştın.
Yok hani kim birine
Ya bak. Yapma yapma.
Kızım.
Cino. Anne gittim. Bu kadar.
Isırdı mı?
Evet.
Bana atmıştın.
Isırdı. Isırmaya başladı. Tekrar alacağım.
Tamam.
Şey.
Gelmezse bırakacağım artık.
İbo yine benim ismimi unuttun mu?
Artık zorlamak istemiyorum. Gelecek mi?
Abla neydi İbo
Gel.
Kafamı alsana.
ismi?
Ee, Deniz.
Gelmek ister misin? İstiyorsan birazcık sakinleş ondan sonra gel.
Delil mi? Efe ismim neydi diyorum, Delil diyor.
Bekle bir.
Delil.
Nereye?
Evet.
İkimiz kaldık.
Limon gel.
İkimiz oynayacağız. Sen yerden mi oynayacaksın?
Biraz bırak Sare korkmuşsun.
Yerden oynayacak mı?
İbo. Sakin.
Hı?
İbrahim.
İkimizden birisi yerden oynayacak. Oynayacak.
Sen
Tamam.
Bak gördüm ya onu.
<laughs>
Hani senin kaşının şurada bir şey var.
Kızım şey kopmuş ya.
Çikolata mı yiyorsun?
Orayı, bak şurayı o yaptı değil mi? Şurayı limon yaptı.
Evet evet.
Nereye?
Şurayı.
Hepsi o yaptı. Hatice abla şimdi söyledi.
Evet.
Normal kumandadan biraz ses versene.
İçine falan da giriyor oranın.
Alo.
Gel. Limon gel.
Efendim?
Anne anne çek anne çek anne çek fotoğraf çek bir tane fotoğraf çek.
Dur.
İyi mi?
İbo ister misin?
Evet.
İbo ama bak çığlık atma.
Dur. Dur video yapıyorum nasıl atacağım.
Aa!
Tamam sen at.
Bağırmayın bağırmayın.
Dur.
Yüzüme gelme. Yüzümden uzak tut iyi.
Gel.
Aa!
Bir şey olmaz, dur bağırma.
Ay, çığlık atma.
Sare.
Çığlık atma.
Sen de mi
Kızım
Anne
korkuyorsun benim gibi?
bağıracaksan hayır.
ya yüzüme
Sen
Bağıracaksan olmaz.
geliyor.
yüzüne gelirse diye korkuyorsan kafanı
Gıdıklanıyor. Gıdıklanıyorum.
Merhaba.
şey, şey çıkar.
Gıdıklanıyor. Şöyle yapıyor. Bilerek geliyor.
İbo.
Ah girdi mi içine?
Hı?
Ay.
Isırır mı?
Girmiş.
Değil mi? Geliyor ki.
Kilitledim kilitledim.
Kapatılıyor ki.
Kapattım yani.
Osimhen'in sakatlığı var.
Osimhen'e.
Sağlık
İnşallah penaltı istemez.
Ayağa kaydı, dengesini kaybetti.
Hadi.
Artık.
Hadi.
Ama bir şey diyeceğim.
Ayağa kaymış.
Osimhen'in suçu değil mi? Adam bir şey yapmamış ki.
Tabii tabii yok bir şey yok.
Bir şey yok yani, Osimhen kaymış.
Ben çok korkmaya başladım.
Bak nasıl küçücük çocuk nasıl verdi parmağını. Sen korkuyorsun ya.
Ya.
Evet alıştı o.
Allah. Afiyet olsun.
O sinek ısırığı gibi bir şey.
Sen de alıştın Sare.
Ama gıdıklanıyor ya.
Ya bir bir şey olmaz.
İbo var ya. Bak bakmadığım anı bekliyor atıyor direkt.
Bak. Şimdi elime bakmadan anı bekleyeceğim.
Çakal. Tamam mı? Çakallık yaptım. İbo atıyor.
Ben attım. Ben attım he. Şaka yaptım ha attım.
Korkmuyorum ha. Geldiğinde çok korkuyorum.
İbo yine ismimi unuttun.
Aa bak kuş orada.
Nerede?
Ay çok inanıyor.
İbo.
İbo artık olmayabiliriz.
Bak ayağımın dibindesin ha.
Sami Uğurlu ekranlarınızda.
Öyle öyle öyle
Tabii.
Hadi.
Corendon Alanyaspor Teknik Direktörü geçen hafta Kasımpaşa maçında cezalı olduğu için takımının başında değildi.
Hadi elini sil, elini sil, bir yere sil. Git elini sil. Aferin. Elini silmeye gidiyor. Bak olmuşsun.
Bugün tekrar
Sana geliyor. Kendi, kendisi
Sare.
kenarda
ki.
Maç izlemek için geçiyor mu?
takımını yönetiyor Okan Buruk ekranlarınızda.
Mert Ali.
Oraya geçme bir daha.
Fidan Aliti.
Söyleyeyim mi?
Bak ablam uçuyor. Ablam uçuyor.
Ablan uçuyor.
Evet kanatlarını tak.
Nuno Lima.
Aferin.
Fatih tekrar bıraktı Lima'ya.
Gel sileyim gel. Anne silsene.
Üçlü bir defans Alanyaspor'da.
İbo o topu bir daha
Şimdi Lima'nın uzun yolladığı top.
içeri götürdü. Gol geliyor. İbo gol geliyor.
Atak sol kanatta Yusuf'la gelişiyor.
İbo Alanya'ya gidiyoruz hadi.
Yusuf'un ortası ceza sahasında.
En son maç kaç kaç?
Sanchez karşıladı. Frankowski çıkmadan çevirdi topu.
Gol geliyor.
Sara bıraktı Morata'ya. Morata yerde kaldı. Faul var. Makuta faul yaptı Morata'ya.
Aa!
Kongolu oyuncusu Alanyaspor'un Makuta.
Ye ye afiyet olsun.
İbo ver onu ver.
Sezon başında Boavista'dan geldi Alanyaspor'a.
Bir şey diyeceğim, ne oluyor bak. Elimi sokuyorum ya, ısıttıktan sonra bırakıyorum, gözünü kapatıyor, ondan sonra çekiyorum böyle gözünü açıyor.
Frankowski.
Bak.
Davinson Sanchez.
Bak.
Abla. Ya abla neden vermiyorsun?
Gözü, gözünü kapatıyor bak.
Abdülkerim.
Bak biraz daha gözünü kapat.
Abla.
Yükseltti topu, Barış'ı
İbo sakin.
Bak gözünü kapatıyor, ondan sonra.
düşündü. Kademede Lima.
Sagarege.
Efendim, Ege
Sakar ya.
Şimdi Barış Osimhen'e.
Efe geldim.
Osimhen.
Efe gel
Tekrar Barış. Barış ortayı yaptı.
Sıkı
Sagarege.
Ege Efe geldi giyim galiba.
Fatih yükseklik kazandırdı. Şimdi orada zorlayan Sara uzaklaştırıyor Alanyaspor savunması
Sıkı bacağına karşı.
Merak etmiyor artık.
Richard'la.
İbo sen bayağı hızlanmışsın.
Uzun top denemesi Vilhena'dan.
Bak bak gözü kapalı ki çektim şey oldu.
Değil mi? Tamam tamam.
Kendi arkadaşına çarptı top ve taç kullanacak Galatasaray.
Ah be. Kız payı tane.
Bak kapat. Aa bak.
Aa.
Daha geriden diyor Yasin Kol.
İbo gol geliyor. Anne o ne?
Osimhen tedavisinin ardından devam ediyor mücadeleye.
Ay! Korkutuyor ya bir anda. Başka yere odaklanıyor.
Geçen hafta iki gol atmıştı Kasımpaşa karşısında.
Sare.
Vay.
Son iki deplasmanda da ikişer golü var Victor Osimhen'in.
Ne?
Eren verdi pasını Barış'a.
Kaç sene önce ya?
Barış'tan tekrar Eren'e.
Ne geliyor?
Eren ceza sahası içine girdi.
Söylesene bana.
Topu yükseltti.
Leyla.
Arkadaşlarının olmadığı bir noktaya gitti top.
Böyle kandırır.
Ali
Aa bak şurada. Şurada.
Mora kontrol etti.
Şurada.
Ama şimdi maç izliyoruz da orada da rahat diye.
Sloven oyuncu bıraktı şimdi Makuta'ya.
Bye bye.
Çocuklar.